E, İnşallah şimdi e, bu dönemde de e, ikinci olan kongremiz geldi. E, bizim şu anda yerimiz de hazır. Yerimizi dahi tuttum. Yani inşallah alanımıza asılacak. Bütün ilçelere, bütün ilçelere altı ay içerisinde, divan kurulu başkanlarım da burada, altı ay içerisinde bütün ilçelerin tabelaları asılı olacak arkadaşlar. Ama bunu söylerken ben tek başıma değilim. Ben partilerde patronluğa karşıyım arkadaşlar. Hepimizin bir mücadelesi var. Hepimizin çoluğu çocuğu var. Hepimizin hayatta yaşayacağımız bir sıkıntılar var. Ben arkadaşlar, gençlerimize ve kadınlarımıza önem veriyorum. Şu anda listemde dokuz tane bayan arkadaşımla geliyor. Emete Kurumaz, eski M H P e, il başkanlığı yapmış. Muhsin Kurumaz arkadaşımız emekli öğretmen eşi şu anda aramızda. Bir doktorum, doktorumuz var. E, uzmanlarda e,